Hayır, daha başlamadık. Şimdi önümde iki tane kutu var bakın. Tamam mı? Biriniz birini seçeceksiniz, biriniz birini. Bırak bakalım. Sen bunu mu seçtin? Tamam. Bu da Emir'in. Aç bakalım. Aa, senin kutundan ne çıktı?
Emir aç bakalım.
Bakalım Emir'in kutusundan ne çıkıyor? Ta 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 tam.
Gerçek süt.
Emir'e gerçek süt çıktı. Hayır Efe, hayır. Gerçek süt Emir'in, ver anneciğim. Efe gerçek süt Emir'in diyorum sana anneciğim. Efe bu Emir'in, Emir'in. Anneciğim. Aa, Efe ne yapıyorsun?
Aa.
Efe. Anneciğim sütü kardeşine çıktı. Bu seninki bu. Ay annem, onu mu içiriyorsun Efe?
Ha.
Biraz önce de ayran içti bu çocuk ama. Efe tamam yeter.
Tamam hadi. Bırak lan.
Tamam.
Tamam, ikinciye geçelim. İkinciye geçiyoruz. Bakalım. Hangisini seçiyorsun Efe? Emir nereye çıkıyorsun anneciğim?
Emir niye çıktın?
Bunu seçtim.
Bunu mu seçtin?
Tamam, sen bunu seçtin. O zaman kırmızıyı da Emir'in önüne.
Bana hep o oyuncak çıkıyor.
Ee, bakayım seninki oyuncak mı?
<laughs> Emir bak.
Sana oyuncak çıktı. Bakalım Emir'e ne çıkacak? Emir aç bakalım.
Emir aç bakalım.
Sütü,
Aç annem.
Aç bakalım.
sütü bitirdim en sonunda.
Hadi gel açalım.
Tamam bakalım Emir'e ne çıkacak? Aa, ya abisi yardım et bakalım.
Gerçek havuç çıktı.
Oo.
Gerçek havuç Efe'ye oyuncak havuç, Emir'e gerçek havuç.
Ben şunu tutuyorum. Heh.
Ver abisi, ver yesin.
Aa, çiğnenmiyor bu. Al sen ye.
Bakalım Emir yiyecek mi? Ya bakalım anneciğim, güzel mi? Yemeyecek mi? Bunu mu istedin?
Oyuncağı istiyor.
Efe bu sefer oyuncağı istedi. Geçelim mi üçüncüye?
Evet.
Bakalım yeni kutumuzdan ne çıkacak? Üçüncüye geçtik.
Ben bunu seçiyorum.
Bakalım. Bunu mu seçtin?
Efe kırmızıyı seçti bu sefer. Bakalım Emir.
Bu da Emir'in olsun.
Efe bu ne bu? Efe bu ne?
Emir hadi gel açalım.
Ay. <laughs>
Emir bir, iki, üç.
Efe'ye gerçek bir kivi. Emir'e oyuncak bir kivi çıktı.
Aa!
Efe, Efe onu yemek zorundasın. <laughs>
Ay.
Yemeyeceğim.
Efe öyle yalatılmaz ki bu anne. <laughs> Emir'i gördün mü, bunu yaladı. <laughs> Emir bu yalanmaz. Hadi dört. Efe bunu ye anneciğim, gel bunu ye. <laughs> Dörde geçelim.
Hadi bak. Evet, Efe hangisini? Bunu mu?
Efe kırmızı. Oo, Efe'ye meyve suyu.
Nasıl?
Bakalım Emir'e ne çıktı?
Anne. Anne bunu da içersen ben karnım ağrır bayılırım.
Akşam yemeğinden önce içme en iyisi, bekle anneciğim.
Emir bir, iki,
Bunu içtim zaten.
Bakalım Emir'inkinden ne çıkacak?
üç. Aa, Efe çok, ay Emir çok seviyor bunu.
Emir'e armut çıktı, meyve çıktı. Efe'ye meyve suyu çıktı.
Çok seviyor ama bu.
Da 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 dam.
Aa.
Bence sen daha çok mutlu oldun Efe.
Teyze armutu ver. Armutu ver.
Tamam al annem ye ye. Hadi beşinciye geçelim biz.
Bir. Bir, iki, üç. Emir hangisi?
Ben bunu seçtim.
Sen bunu seçtin. Al tamam.
Dur bakalım Emir'e, annem ilk Emir açsın bu sefer, bırak.
Evet aç bakalım.
Hangisi anne?
Bir, iki, üç.
O piti piti karamela sepeti terazi.
Efe sanki sarı.
Açalım.
Aa! Emir'e Tazmanya çıktı.
Bence o bence o bunun olmalı. Bu da benim
Neden anne?
Tazmanya canavarı.
olmalı. Çünkü ben canavarım, bu tavşan.
Niye annem? Emir'e ne çıktı bakabilir miyim bir?
Tavşan çıktı ona.
Aa, tavşi.
Bakayım. Aa, Emir'e tavşan çıktı. Efe'ye ne çıktı bakayım? Efe'ye de Tazmanya çıktı. Yiyecek misin şimdi anneciğim?
Ama bunu yiyebilirim.
Sen anneciğim yapma öyle ama.
Yam yam.
Abisi canı acır.
Yam yam yedim bunu.
Dur bekle bakalım. Sıra geldi yeni kutumuza. Efe bu sefer anneciğim bir şey söyleyebilir miyim?
Ben bunu tamam bırak.
İlk hep sen seçiyorsun. Bırak da kardeşin seçsin.
Su küçüğündür.
Emir hangisi?
Hadi Emir seçsin. Hangisini seçti Emir?
Bunu seçti.
Seçti mi onu?
Aha.
Emin misin?
Bu mu, bu mu?
Aha.
Efe karar veremiyor. Bir ona bakıyor, bir ona bakıyor anneciğim.
Hadi bu olacak.
Tamam hadi kaldıralım bakalım. Efe dur bekle anneciğim. Efe mızıkçılık yok. Tamam sinirlenme sen aç tamam hadi.
Bir, iki.
Üç.
Oh.
Aa, Efe'ye çikolata tren çıktı. Aa, Emir'e ne çıktı? Oyuncak tren. Bence seninki daha güzel Efe.
Hayır bir bu bir Emir'inki daha iyi bence.
Aa, istemiyor musun çikolatayı? Emir al senin olsun, abi sana verdi bunu. Sevdin mi Emir?
Çuf çuf
Aa,
Aa.
çuf.
Emir bunu da sevmedi. Efe bu çocuk hiçbir şey... Baksana Efe.
Ağla.
Anne çuf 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 çuf.
Anneciğim bu niye bu çocuk hiçbir şey sevmiyor? Bugün yenisine geçelim mi Efe?
Hadi geçelim. Çatlak patlak yüz yuvarlak kırmızı.
Hazırladık. Efe sarı mı kırmızı mı? Sarı mı kırmızı mı? Sarı mı kırmızı mı?
Bu.
Kırmızı. Çek önüne kırmızıyı Efe. Sarı Emir'in. Açıyorum önce Emir'inkini. Ta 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 ta.
Aa.
Sana <laughs> sana emzik çıktı ama ona ne çıktı gördün mü? Emzik şeker çıktı ona. Efe. Anneciğim iyi misin? Efe sana da veririz annem. Bak abisi konuşuyor. Abisi konuşuyor.
Hı, bunu mu açalım?
Heh. E, Emir de emzik şeker istedi abisi.
Hmm. Açalım mı?
Açalım bakalım Emir. Tadını sevecek mi acaba? Ne dersin? <laughs> Efe çok komik oldun. Emir de tadına baksın emzik şekeri.
Al bakalım.
Emir sevdin mi? Efe, Emir hep eline yapıştırıyor. Emir öyle yenmez. Hmm, sevmedi. Yenisine geçelim. Efe bu seferkinde ne var biliyor musun? Sıralamaya göre birinde büyük var, birinde küçük bir şey var. Ama aynı şeyler. Bakalım küçük olan Emir'e çıkacak mı? Büyük olan da sana. Önce sen aç.
Aha.
Vay, büyük çıktı sana. Emir'e de minik Coco Star çıktı.
Hindistan cevizi. Hindistan cevizi.
Evet, bakayım seninkine Efe. Baksana seninki büyük, Emir'inki küçük.
Bam. Bam bam bam.
Efe, Emir bunu da beğenmedi.
Hadi geçelim hadi hadi.
Yeniye geçelim.
Hadi.
Evet, yeniye ge-
Kırmızı.
Abisi kırmızıyı o istiyor abisi.
Aha.
Sana ne çıktı? Aa, Efe sana minik mi çıktı? Bakalım Emir'inkine.
Bakalım Emir'de ne var?
Oo, Emir'inki büyük külah. Seninki minik külah. <laughs> Ama bu bu Emir'in. Hayır Emir, abinin birisi. Emir bir abinin. Abisi vermiyor sana.
Vermesin, ben de bunu yerim.
Onu mu yiyeceksin Efe? Abisi al ama. Emir bu abinin olsun. Al Efe. Ay yok, ağladı ağladı.
Tıkadım.
O zaman bu Emir abinin olsun. Al Emir.
Hayır, bu benim olacak.
Tamam. Bu da senin olsun. Al annem al. Bu da senin olsun.
Tamam, al, hepsi onun olsun.
Bak abini gördün mü? Seni ne kadar seviyor Emir.
Ben de bunu şapka yapacağım.
Tamam haydi yeniye geçelim. Bu sonuncu.
Bir.
Herkese ne çıkıyorsa ondan tadacak.
Bittin.
Tamam.
Emir açtı.
Emir açtı. Efe tadacaksın. Tadacaksın.
Ay bu ne?
Ha?
Ay bu ne? Ay bu ne? Yapmıştım. İsteyememiştim. Bayılmıştım.
<laughs> Hayır kaçmak yok. Bir daha oyun oynatmam.
Bir daha acısını çekemem.
Ek- Hayır. Gel buraya. Neredesin? <laughs> Buraya, buraya gel dedim sana. Çocuklar. Size bir şey soracağım. İkiniz de burada mısınız? Önce bir ışığı açayım.
Evet.
Acaba hamburger yemek isteyen var mı? Efe istedi, Rüya istemedi. Ama bu hamburgerin nasıl olduğunu bilmiyorsunuz.
Hadi bakalım, hadi hadi hadi.
Göstereyim mi? Rüya istedin mi?
İstedi. Ama ben, ama, ama ben hamburger yemem çünkü ben hamburger sevmiyorum, patates yiyebilirim.
Sen istedin mi? Ama bu hamburgeri gördüğünde kesinlikle ben bunu yiyeceğim diyeceksin. Göstereyim mi?
Ya çok var.
Hazır mısınız? Ta ta
Aa.
Jelibon hamburger. Jelibon hamburger kime?
Ama yarışma, yarışma yapalım.
Hayır, kime versem acaba? Rüya'ya mı versem, Efe'ye mi? Hayır Efe, öyle kapmak yok. Öyle kapmak yok anneciğim. Otur bakalım koltuğa. Rüya da otursun.
Speed yap.
O zaman şöyle yapayım. O piti piti karameli sepeti terazi lastik jimnastik. Rüya çıktı. Evet böyle yaptım ama rüya çıktı dedim. Acaba açsam da kime versem bunu? Efe küstü. Efe gel, tamam küsme Efe. Efe gel o zaman paylaştırayım, yarısını sana yarısını Rüya'ya vereyim. Öyle yapayım değil mi? Kardeş payı değil mi? Efe gel Efe, tamam hadi gel.
Jelibon çok.
Hadi gel. Açıyorum şimdi size, açacağım vereceğim. Otur bakalım, otur otur, böyle hoplamak yok. Otur bakalım. Otur anneciğim, hadi otur. Otur oraya geç, otur. Oturduğunu göreyim. Açıyorum şimdi.
Ya domatesli ya.
Çocuklar. Ne domateslisi, çilekli. Bakın çok güzel. Ama ay, kim alıyor? Ay Rüya alıyor. <laughs> Efe aldı. Efe gel, tamam Efe sana da verecek. Efe gel. Rüya çağır teyzeciğim. Efe sana da vereceğim. Gel de hamburgerden. Değil mi?
Efe sana da vereceğim.
Gel Efe gel. Hadi Efe.
Ayırdım. Bak onun için ayırdım.
Efe gel hadi gel.
Üç tane ekmek.
Hadi Efe koş koş koş, çabuk çabuk çabuk. Çabuk gel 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 sen de.
Bunları o yüzden ayırdım bak. Ne?
Hadi beraber yiyin bakalım.